Zaten hemen sağdaydı o. Görünüyordu böyle.
Şu tek parça gibi.
Aa evet. Lamberinin şeylisi.
Ama kullanacak yerimiz yok.
<laughs> Bak bunu bizim aldığımızın eve kullandıklarımızın en incesi.
Aha.
Ne? Bak.
Bunları da aldık.
Haydi geçmiş olsun.
Haydi bakalım.
Nerelere getirdin bizi ya böyle?
İkitelli'ye geldik kerestecilere. Acayip şeyler var. Çok güzel ahşaplar var. Ama bir o kadar da nefret ediyorum böyle yerlere gelmekten. Çünkü şey havası var. Bazı böyle esnafımız var. O temiz çocuklar geldi, parlak çocuklar geldi yaşasın diye şey yapan, ellerini ovuşturan. O yüzden buraya geldiğim zaman biraz darlanıyorum. Yani her şey hakkıyla hukukuyla olsa çok güzel alışveriş yapılabilecek bir yer aslında ama bu esnafımız yüzünden ne yazık ki buraya böyle giderken hep ayaklarım geri geri geliyor. Bir de Karaköy'de de öyleydi. Karaköy'de olayı çözdüm. Gittim Karaköy'deki hangi işim olan var, şey varsa, dükkan varsa o dükkandaki aletlerden aldım. Karaköy'ü öyle çözmüştüm ama şimdi ahşap için tabii pisliği çok, şeyi çok, CNC falan da yok elimde. O yüzden mecbur almaya geliyoruz ama biraz böyle mutsuz ayrılıyorum. Çünkü esnaf hep şey, bir iki katını alalım, hadi birkaç katını alalım. Ne koparsak kârdır. Böyle işler oluyor.
Zaten o iki katını ödeyeceğiniz paralarla o aletleri alınca. <laughs>
Ya şey de sorun değil. Şimdi çıta alıyorsun. Çıta 10 lira. Bana diyor 15 lira. Tamam hadi 5 lira 3 tane aldım. 15 lira gitsin. 15 lira şey değil sonuçta bizi batırmayacak ama o algıyı biliyorsun. O algı hoş olmuyor. Ama neyse kötüyü boş verelim. Çok güzel bir kapak tasarımı yarattık kafamızda. Acayip bir kapak olacak diye düşünüyoruz. Umarım kafamızdakini yansıtabiliriz. Onu yansıtırsak harika kapaklar geliyor.
O zaman seni şurada görünmeyen, hatta şimdi görünecek, şu trafikle baş başa.
Hatta onu da aslında bambudan yapmayı düşünüyordum ama <laughs> bambu biliyorsunuz ülkemizde bambunun B'sine el attığınızda onun rakamı direkt <laughs> 60 katı oluyor böyle. Bir tane bambu çubuğa 100 lira vermem açıkçası. Uzak Doğu'nun kerestesine ben kalkıp da tanesini 100 lira 150 lira hayatta vermem. O yüzden biz bambuyu bıraktık, şeye döndük. Çam, kayın. Bunlardan yapacağız bir şeyler.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Şimdi evimize gidiyoruz. Evde biraz atölyede yapacağımız işler var. Şimdi iki tane farklı ağacı işte tutkallayıp onları bir presleyeceğiz. Onlar kuruduktan sonra da işte içlerini yapmak için, çıtaları koymak için şey yapacağız. Onları sütunlu matkapla delmem lazım. Elde delersek arabada yamuk deleriz. Böyle işler.
O zaman Seni atölyeye yollayayım mı?
Yolla. <laughs>
Tekrardan selamlar. Biz şimdi eve geldik. Az önce bahsettiğimiz gibi sanayideydik. Sanayide mutfağımız için bazı dekoratif çıtalar aldık. Bu çıtaları şimdi tutkalla birbirine yapıştıracağız. Hatta Gökhan bu işleme başladı. Ben şimdi sizi Gökhan'a bırakıyorum. Gökhan size daha detaylı ne yaptığını anlatsın.
Selamlar. Bu elimdeki arabanın eski tekerleklerinden bir parça. Ben bunları komple kesmiştim. Yukarıda hem torna tezgahının altına vibrasyon engellemesi için kullandım. Onun haricinde böyle kalan parçalar işte anlık bu tarz işlerde ihtiyacım oluyor. Onları kullanıyorum. Şimdi bunları parça parça keseceğim ki bu çıtaları birbirine sıkıştırdığımızda ya işkencelerimiz iz yapmasın. Öyle bir faydası olacak. Eski tekerlekleri bile, eski lastikleri bile değerlendiriyoruz.
Size terasımızı göstersek, arabamızda bile her şeyi değerlendirdiğimizi zaten biliyorsunuz videolarımızı izliyorsanız. Terasımızı bir de bilseniz. Yani yok, tam bir çöplük demeyelim ya.
Tam bir çöplük.
Aklınıza bir şey geldi mesela, bir şey yapacaksınız ama o yapacağınız şeyde böyle çok saçma bir başka bir şey var. Alsanız almazsınız. Bir yer satsa satmaz. Ha, o öyle tuhaf şeylerin hepsi bizde var işte yani. Bu kuşbaşı doğradın sen bunları. <laughs>
Kuşbaşı kestiğimiz araba lastiklerini güzelce pembeleşinceye kadar ısıtıp sonra tutkalla karıştırıp ahşabımıza uyguluyoruz.
Evet. Bakalım. Ne yapıyoruz bakalım?
Tutkalı süreceğiz. Sonra işkenceleri birleştireceğiz. Artık yarın da bunları parçalara ayırıp işte çerçeveleri şekillendireceğiz.
Güzel sıktı. Yer gök battı.
Allah fena. Şimdi tutkalı sürdük. İki parçayı birbirine birleştirdik. Şöyle işkenceye aldık. Bu normalde işte yarım saatte bir saatte kuruyor ama ben işimi garantiye alacağım. Bu dursun işte bu gece artık. Yarın sabah da bunu kesmeye başlamadan diğer parçayı tutkallayıp birleştiririz. O sırada bunu keserim, diğeri kurur falan. Öyle çözeriz işi.
Gösterelim işkencedeki tahtaları. Şöyle.
Yarın atölyedeyiz.
Evet, şimdi farklı bir yerdeyiz. Atölyemize geldik. Burası bizim atölyemiz normalde, tamir atölyemiz. İlk videolarımızda da hatta buradan bir iki video çekmiştik diye hatırlıyorum. Normalde işte ben enstrüman tamiri yaptığım için bu alanı biz daha çok enstrüman tamiri ve işte tornada orada burada işte ürettiğim birkaç ufak parçalar var. Onları yapmak için kullanıyoruz. Şimdi de işte dolaplarımızı yapmak için iki tahtayı tutkallamıştık birbirine yapışsın diye, işte preslemiştik bunları. Şimdi bunlar kurudu. Bunları parçalara ayıracağız. Bunlar bizim dolabımızın yan iskeletleri olacak. Bunları yaptıktan sonra işte parça parça ne olduğunu göreceğiz. Anlatamıyorum çünkü çok böyle anlatabilecek olduğum bir parça olmayacak kapaklar. Birlikte göreceğiz. Bakalım ortaya nasıl bir şey çıkacak.
Biraz sürprizli.
Tabii. İlk defa yapacağım. Tamamıyla böyle kafada şekillenen bir olay. Herhalde güzel olur. Evet, bu ilk parçamız. Şimdi bunun gibi bir 5 tane daha keseceğiz. İşte gördüğünüz gibi 1 santimlik bir tahtayla bu yarım daire denilen çam parçayı birbirine tutturduk tutkalla. Bir tane kalın bir parça yaptık.
Şimdi bunun gibi kaç tane keseceksin?
5 tane.
5 tane.
Şimdi şöyle 6 tane kenar kısımlarını kestik. Bunlar şu şekilde olacak. Üçer sırada buraya şimdi ince parçalar gelecek. Sonra arasına bir saracağımız malzeme var. Öyle parça parça geliyoruz.
Evet. Bu incecik çubuklar nedir?
Bunlar da araya gelecek. Komple şunlardan dört tarafı dönmeyecek. Bunlar sadece sağlı sollu olacak. Bu inceler de arasına 3 sıra gelecek. Şimdi onları kesiyorum. Aa, hatta 3 çubuk birbirine bağlayayım.
Şöyle bir şey. Silindir şeklinde.
Bir tane daha çubuk ben buna bantlayayım. 3 çubuk. Şimdi her parçayı tek tek kesmek yerine 3 tane çubuğu birbirine bantladım. Bir kere de üçer üçer keseceğim. Evet, bir çerçevemiz hazır. Bir demo yapalım mı?
Yapalım. Ben sonra bunun büyüğünden de istiyorum.
Tamam, yaparız. Şimdi bunları bir de delikler açacağım şu aralarına. Üçer tane. Bu çubuklar o deliklerin içine girecek yaptığımızda.
Geleceğiz mi şimdi?
Geliriz. Bir tane en azından bir ortaya çıkartalım.
Üst dolaplarımız böyle bu şekil gibi olacak.
Tada.
Bunların aralarına bir de adı neydi ya? Bu mısır liflerinden yapıyorlar, böyle samana benziyor. Onlardan adı şimdi aklıma gelmedi.
Saman ipi.
Saman ipi diye farklı bir adı vardı onun. Neyse adını boş verin. Onlardan sipariş ettik. Daha gelmedi. Onları böyle birbirine örüp örüp aslında şey gibi bu sepet yapar gibi aralarından geçireceğiz.
Şöyle öreceğiz.
Altına ince bir kontrplak olacak. Böyle bir sistem olacak bunun.
Hadi bakalım. Çok güzel bir şey olacak bence.
Olacak olacak. Şimdi şunların hepsini bir keseyim. Öyle delelim.
Tamam.
Karışmasın. Şimdi 57 tamam. Şimdi 6 tane 54.
Kesiyor musun şimdi?
Keseceğim.
Şu an 3 kapak içinde toplam kesiyoruz.
Şimdi 54 alacağım.
Kumpaslar çıktığına göre hassas şeyler mi yapacağız?
Çok hassas. Şimdi tam bunun alttaki parçanın merkezini deleyim diye onu ayarlıyorum kumpasla. Şimdi buralardan deleceğiz bunu üçer tane. Bunu çizelim. Evet. Şimdi deliyoruz çubukları. Deleceğimiz çubuklar ama 6 milim normalde kalınlığı. Elimde de 6 milimlik matkap ucu kalmamış. Bu kadar aletin içerisinde ne yazık ki 6 milimlik uç yok. O yüzden bir tane freze ucum vardı 6 milimlik. Şimdi onunla deleceğim. O biraz delerken sıkışıyor ama olsun. İdare ederiz. Nasıl yumuşak bir ağaç. Onunla şöyle işimize.
Şöyle bize yakından
Tam da bundan bahsediyorum.
sıkıştı.
Yukarıdan da devirini ayarlamaya üşeniyorum şimdi. Böyle delerim ben bunu dura kalka.
Şöyle. Şimdi bir tane daha deleceğim.
Vay, şöyle diğer tarafı görebiliyoruz. Bak bakalım.
Şu deldiğimiz çubuklar da bu şekilde buralara girecek. Tabii 3 tane olacak. Şimdi bir tane daha deleceğim.
Ay.
Böyle ilerliyoruz bakalım.
Ne güzel şeyler yapıyorsun sen öyle.
Ya.
Kaçın kralsısın Gökhan'cığım.
Ayıp oluyor. Ayıp oluyor. Evet, kapakların çerçevelerini bitirdik. Şöyle göstereyim. Altında 10 milimlik bir kontraplak var. Üst tarafı da şöyle oldu. Bunlar şimdi böyle birleşip tek parça bir kapak olacak. Tabii bir de süslemesi olacak. Şimdi Özlem size onları gösterecek. Şöyle bir tarafın 3 tane kapağını yaptık. Öncelik bir tarafı bitirelim. Burayı bitirdikten sonra işte çünkü spontane bunları yaptığımız için olur mu olmaz mı onu da bilemiyoruz. En azından dedik bir 3 taneyi yapalım. Muhtemelen güzel olacaktır zaten. Devamında şimdi yaparız hemen. Bir malzeme bekliyorduk ve o malzeme geldi. Şimdi Özlem'deyiz.
Selam. Böyle bir malzeme.
Bu ne ya? Ne bu ya?
Bunun adı rafya, muz liflerinden yapılıyor. Biz bunu internetten sipariş ettik. Böyle 1 kilo halinde satılıyormuş. Tabii ki bunların hepsini kullanmayacağız. Biz de ilk defa kullanacağız bunu. Bilmiyoruz yani. Daha önce böyle bir malzemeyle çalışmadık. Ama hayalini kurduk, güzel olur diye düşünüyoruz. Nasıl bir şey yapacağız biz bunlardan? Şöyle bir şey yapacağız. Biz bunu böyle ayırdık. Bu bir parçası. Bunları böyle birbirlerine dolaya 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 dolaya. Önceden tabii bunu mengeneyle bir yere tutturacağız. Islatacağız. Çünkü bunu böyle doladığımız zaman gördüğünüz gibi doluyorum. Açılıyor. Bunun bize böyle sıkı sıkı duran hali lazım. Bakalım başlayacağız şimdi yapmaya. Biz de dediğim gibi ilk defa çalıştığımız için nasıl olacak, neyle karşılaşacağız bilmiyoruz. Deneye deneye göreceğiz. Şimdi başlayacağız, muhtemelen akşama bulur zaten. <laughs> Bütün rafları bunlardan yapacağımız için. Yani bayağı bir böyle bütün gün herhalde bunları sarıp sarıp bekleteceğiz, ıslatacağız. <laughs> Belki sonra üzerine bir vernik süreriz. Bilmiyorum. Tamamen deneme yanılma yöntemiyle. En azından sizi de aydınlatmış oluruz.
Bu arada gönül isterdi ki tavsiyeniz nedir? Bunlar nasıl yapılır? Çünkü gerçekten bilmiyoruz. Bunun hakkında bir bilgiye de ulaşamadım. YouTube'a falan da baktık ama bizim kafamızdaki gibi yapan kişi denk gelmedi. Keşke bunu adını bilseydik, ne olduğunu bilseydik. Birkaç video önce size sorsaydım illa bir tavsiyesi olan çıkardı diye tahmin ediyorum. O yüzden bugün bakalım zorlanacağız mı, kolay mı olacak bilmiyoruz çünkü. Şu çerçeveye ortalama bir 4 metre falan bu ipten gidecek. Bunların da kendi boyları 1-1,5 metre falan. Dolayısıyla biz bunları ilk başta bir 4-5 milim kalınlığında yapacağız. Sonra birleştireceğiz. Yani bunlardan şu gördüğünüz saman liflerinden 3-4 metrelik bize ipler lazım olacak.
Herhalde yaparız. Yapar mıyız?
Yaparız canım. Bizden ne kurtulur?
<laughs> Akşama kadar bunları saracağız burada. O zaman biz buna başlıyoruz. Bakalım.
Evet. Her gök nereden oldu?
El yapımının dibine vurduk.
Yani alt üstü bir kapak değil mi? Vur. MDF'yi geç. Bir vida. Evet, her taraf kuaför salonu gibi oldu. Ne oldu? Ay pardon, burayı da asmıştık. Ay tamam. Bir saattir uğraşıyoruz. <laughs>
Almış üzerine basıyor ya. Şimdi bu şeyleri, lifleri birbirine sarmak için buraya bir tezgah yapmamız lazım. Onları sardığımızda böyle dağılmasın diye şimdi iki tane böyle tahta aldım. Bunları tezgaha vida alacağım. Üzerine işte vida takacağım. Sonra o sardığımız lifleri bunların uçlarından böyle tutup burada en azından böyle atıyorum 3 saat, 5 saat mi artık ne kadar da alışıyorsa o kadar alışmaları için sarıp sarıp burada tek tek ip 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 hepsini ayıracağız. Öyle bir sistem. Şimdi bu ana parçamız olur. Hatta işte uzunluğuna göre belki 2-3 boy olacak şeyler, lifler. Onları da işte atıyorum 1,5 metre olanları buna tuturuz. 1 metre olanları araya başka bir tahta daha koyarız. Öyle parça parça bunları yapıp kaydırırız. Yaparken de... Evet. Bunu şimdi buraya ben bir alayım.
Bugün atölyen çok toplu.
Sayende.
Ya. Normalde tabii normaldir yani atölye dağınık olur da. Burada her çeşit alet olduğu için belli bir tarzda dağılım olmuyor. Ne ararsanız var. Yani. Aslında keşke bir öncesinde gösterseydim.
Şunu bir de. Mesela bu kalınlık fena değil gibi.
Evet.
Dur bir.
Kaç? 10 tane var değil mi burada?
O civarda 10 tane falan saymıştım. Bir sarsana şurayı. Yakından şöyle bir saralım, bir kalınlığını görelim.
Ortalama 4 milim gibi yapıyor bu. Çerçevede sıksa bile zaten bir payımız var. Kafadan 1,5-2 milim bunun ezilme payı da var. Bence bu kalınlık güzel.
Tamam.
Da kamerayı da gösterelim. Şöyle.
Vay. Şakamın saçları. Vay vay vay. Rapunzel'e bak sen. Ay şöyle bir havalandır bakayım saçlarını. Ay ay ay. Tamam abartma. <laughs>
Evet, Özlem yan çizdi. İş bana kaldı. Neymiş efendim? Bunu ben istemişim, ben yapacakmışım.
Ben dedim böyle bir şey gerek yok diye. İlla tutturdu. Yani işte böyle şeyleri sevmiyorum.
Ama bak sisteme bak. Sanki halıcıyız yani. Şu sisteme bak. Bayağı bir yaptık. Kaç? 3, 4, 5, 6.dayım. Herhalde bir 2-3 saattir uğraşıyoruz. Zaten 2 saati bunları ayırmayla uğraştık. Ama sistemi çözdük şu anda.
Ya çok güzel olacak aslında. Tamam da bu kadar uğraşa gerek var mıydı? Bilemedim. Yani başka bir çözüm bulmak için çok uğraştım ama <laughs> Gökhan'ı kandıramadım.
Evet.
Vallahi dedim ben kahvemi içerim, sen de halımı örüyorsun, ne yapıyorsan yap. <laughs> Her taraf saç oldu ya. Ya bunları yaparken acıktım. Canım kahve istedi. Yoruldum, üşüdüm. Ne kadar yapmamak için sebep olursa hepsi geldi başıma. Evet. Gökhan'ın elinden hiç şey kurtulmaz. Patentini mi alsan kapaklarını acaba?
Kesin böyle para yapan biri vardır.
<laughs>
Ve bunları ıslatıyoruz. Islattıktan sonra işte böyle büzüp burayı tutturuyoruz. Burada işte kuruyana kadar bir kalacak. En son belki üzerine verniği bayağı bir işte inceltip çok ince bir vernik sürebiliriz. Belki böyle daha sert kalsın diye. Takılıyoruz spontane. Adım adım ilerliyoruz.
Evet, geleneksel püskül açma merasimimiz bitti mi?
Bitti.
O zaman
13 tane yaptık. Bunlar şimdilik bize yetecektir diye düşünüyoruz.
çok tatlı oldular ha. Rasta yaptı Gökhan bunlardan.
Kanun gibi.
O zaman hadi bakalım.
Şimdi bunların çerçevelerini biraz yakalım dedik. Çünkü bu renk böyle çok çiğ kalır diye düşündük. Azıcık yakacağız. Sonra bunlar kuruduktan sonra üzerine çok ince bir vernik sürmeyi düşünüyoruz. Herhalde onu artık yarın geçeriz. Yarın da kapak şunların aralarına öreriz onları. Bitiririz.
Hadi hadi, çok iyi. Tüpü de doldurduk sonunda. <laughs>
Şey yap.
Yok canım.
Bunu yaktıktan sonra bir de ince bir zımpara yapacağım üzerine. Çünkü çok böyle her yerde yoğun yakmalar kalsın istemiyorum. Ne dersin? Bence yeter gibi.
Bence de. Mis.